Tamam çık şimdi. Gel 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 gel.
Hey, Italian man. Huh?
What is going on here? Oh!
Can you guys shut the f up? Yeah. Jesus Christ, shut up! What is going on? What you guys doing?
Can you be quiet? I'm trying to sleep.
Orospu evladı çık.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım.
Tamam lan o kadar gitme.
Kaç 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 kaç, ananı avradını sikim kaç.
Oğlum gitmeyin lan, kapat. Oğlum kapıyı kapattım lan, o kadar korkmanıza gerek yok. Ananı sikeyim, masayı devirdim, dursana az. Eren e, soldan git, odaya girme.
Bir dakika.
Kanka sonra da bana tarif edersin, ben bekliyorum.
Eren çık sağa.
Zaten burası çıkmaz kanka.
Düz git, düz git.
Önüme gelirse ben öleceğim.
Akıl, akıl sağlığına bir kontrol et de kanka sen.
Bir şeyim yok ki başka. Akıl sağlığım da sıfıra geliyor.
Sol.
Ya raidin amına koyayım o zaman.
Koşsam duyar mı?
Düz devam. Yok dur, düz devam şu an. Yavaş git, belki önüne çıkar, arka odaya koşarsın. Solu bir çekle.
Burada olabilir mi ya?
iki yüz ellide Samet vardı az önce. Samet sen şu an hangi odadasın?
Ben iki yüz altıdayım.
Eren
Kesin sağda kanka. Hep sağdaydı ya.
sağdan gitmen gerekiyordu. Arka sağ. Burada dolandırıyor seni. Aha adam burada, koş.
iki yüz yedide önümde lan, iki yüz yedi önümde, az önce oradan mı geçtin sen?
Evet evet. Yok hayır. Eren şu an adamın oralarda. Eren saklandı. Samet sen çık şimdi. Çıkma amına koyayım, sen de duydun.
Kanka önümde önümde. Önümde amına koyayım.
Samet'in odada. Eren çıkabilirsin. Eren çıkabilirsin. Samet'in odada şu an.
Eren çabuk git, çabuk gel Eren, çabuk git.
Nere Eren? Nere? Sağ sol ön.
Aç kapıyı bir. Görmüyorum ki. Ananı sikeyim. Oğlum öldü.
Öldü mü, öldü mü?
Siz yan yana mıydınız amına?
Bir şey icat ediyorum ben akşam bekle.
Ananı sikeyim.
<laughs> Amına koyduğumun dört tane eşeği. Bunu vurmak zorundayız bak. Yanlışı vurursanız düşüyorsunuz. Bu çok komik. Tamam ben en soldayım.
Ne oldu?
Doğru vurdum abi.
Doğru değil kanka.
Ha ben.
Kırmızıyı vurmayacaksınız. Eşekler, kırmızıyı vurmayacaksınız.
Ananı.
Ha.
<laughs>